Böcek çıkıyor ya.
Abi bizim bina komple öyle.
Her tarafı sarmış.
Komple. Bir kimse ilaçlamıyor. Ne belediye çağırıyorlar, ne bir şey yapıyorlar.
Bura kira mı?
Kira.
Ne veriyorsun buraya kira?
Buraya beş yüz veriyorum abi.
Tamam ya, tamam.
Ne benim cam pencere kırık abi. Komple gidik.
Bura kırık.
İşte burada top.
Soğuk geçmesin diye şey mi yapıyor?
Burada topluyorum abi diye. Burayı da kapattık. Şimdi buraya çıkıyorum çocuklarla beraber.
Kaç tane bebeğim var?
Dört. İkisi engelli, kızımla oğlan rahatsız.
Dört tane. Rahatsızlıkları ne? Özel çocuklar yani.
Ee, oğlum oğlum yüzde elli hafif zeka geriliği, kız da kan pıhtılaşmasından tedavi görüyor.
Böyle.
Evet, Dadaş.
Ya mümkün bunlar çocukların ağzını burnuna girer kardeş yatarken burada.
Abi bir imkanım olsa evi değiştireceğim, o da imkanım oldu.
Kuru. Yani bunlar bebelerin burada mı yatıyor? Yatakta yok.
Yatak yok abi, çarşaf seriyoruz üstlerine. Saydı biraz rahatlardı.
Biz evi bulduktan sonra koltukları, bebelerin yatakları, beyaz eşyana kadar buzdolabı, çamaşır makinesinin hepsinin teminini sağlayalım, tamam mı?
Allah razı olsun abi.
Mahmut, ne yapıyorsun Mahmut?
En, en büyüğüm bu işte abi.
İmam.
Mahmut, bunlarla konuşamadık da bebe onlar.
Ha, konuşalım.
Seninle konuşalım mı? Gittiğim yerlerde çocuklara bir şey soruyor. Hayallerini soruyor. Sana da sorayım mı? Senin de bir hayalin var mı?
Yok.
Var mı hayalin?
Yok.
Hayır şöyle Yasin abi şöyle bir şeyim olsun, şunu istiyorum da alamadım edemedim dediğim bir hayalim var mı?
Yok.
Bunu kucağına alıp
Yok mu?
Bunun tek derdi bisiklet abi. O da onu taşıyacak, bisiklet ediyor.
Bisiklet.
<laughs> Maşallah kilodan dolayı.
Oğlum sen bisiklet, sen, sana tır lazım gibi geliyor biraz şey. He Mahmut?
Ha.
İşte onu kilosundan dolayı taşıyor.
Mahmut'u semtte herkes bildiği için
Öyle.
düğünlerin vazgeçilmezi.
Mahmut'un bir hayali var. Sadece hayali ne biliyor musunuz? Bir gün yaşamak.
Esra.
Bir günü yaşamak.
Esra.
Çünkü e, herkes onu çok seviyor çevrede.
Bir günü yaşamak derken?
E, şimdi yemek yemeyi çok seviyor.
Hı hı.
E, ufacık bir şeyle mutlu olan bir çocuk o.
Diğeri de bisiklet mi?
Çocuklara kıyılır mı ya?
Bir de bisiklet.
Bisiklete bakalım yani olur da buna tartacak bir bisiklet lazım Ali abi.
Buna göre olmaz abi.
Ev bakılıyor, tamam mı?
Tamam tamam abi.
Hadi bakalım. Öbür aileye gidelim.
Hadi bakalım.
Kusura bakmayın sizi buraya kadar da rahatsız verdim.
Kolay gelsin. Hayırlı yaşlar. Yasin Başkan.
He abi.
Tamamdır.
Tamam.
Ee, şu oyuncak yerine gidelim.
Tamam abi. Şey getirsin Sami. Muhammed. Pek tatlı Muhammed. Adı güzel Muhammed. Ben ısıracağım. Al kızım.